falan. Ama her hep sürekli bir arkadaş kadromuz vardı. Mehmet, Mehmet Ali, ben, işte Onur, bir sürü arkadaşım vardı. Her neyse hepsini sayamayacağım şimdi. dört beş tane arkadaşım vardı bunlar. Hep böyle biz erkekler böyle toplanıp giderdik şeye. Ağaçlara falan dalardık. Onu bunu yapardık. O sokağa bir geldim. Biz hep derdik ki bu sokak hiç dağılmaz biz ömür boyu. Çünkü annelerimiz böyle kapının önüne çıkardı. Çay may demlerlerdi. Otururdu, onlar yemek falan yapar, börek mörek yaparlardı. İşte gözleme yaparlardı. Biz yerdik, kaçardık, giderdik, ağaçlara dalardık, geri gelirdik. Her akşam polis getirirdi ya da birinin ağacına dalardık. Akşam biz döve döve eve getirirdi falan böyle. Çok eğlenirdik. Derdik ki hani biz ömür boyu böyle sürecek falan arkadaşlarımız falan derdik. Bir gittim ben oraya bir iki yıl sonra. Bir arkadaşım vefat etmiş. Ondan sonra bir arkadaşım Tokyo'ya taşınmış. Ee, Ahmet dediğim öbür sokakta birkaç sokak öteye taşınmış. Mehmet'le Mehmet Ali aynı sokakta kalmış. Onlar da hala görüşmüyorlar falan. Hani öyle bir dağılmış ki oralar falan böyle. Çok içim bu, böyle kırıldıydı. Çünkü o kadar çok anım vardı ki o sokağa bir girdim. O sokakta şu vardı bak. Teyzeler, anneler, neneler hep kapının önünde otururdu. Çoğu mesela benim babam da tır, tır şoförüydü. Mehmet Ali vardı. Onun babası da tır şoförüydü. Yola gittim böyle birkaç gün gelmediği oluyordu. O yüzden bizim hep babalarımız böyle işe gittiğinde kimin babası, bak her akşam saat altı, yedi, sekiz gibi falan herkesin babası işten gelmeye başlardı. Her sokağa, her, hep orada oyun oynardık. Her sokağa dönen bir, birinin babası sokağa döndüğünde bütün çocuklar üstüne koşardık. İşte ondan sonra ben hep böyle, benim babam çok gelemezdi böyle yollara falan gittiği için. Böyle her akşam hep o sokağa gözlerdim işte ne zaman gelecek gelecek diye. İşte herkes benim babama da koşsun falan derdim. Ama benim babam hep geceleri falan gelirdi böyle. İşte öyle bir anım olmadı. Her neyse o sokağa gittim böyle, o sokağa gittiğimde böyle kafamı bir çevirdim. Orada bizim o sokağın ortasında bir direk var. Belki bir gün böyle YouTube videosu çekersem Eskişehir'e gittiğimde size o sokağı gösteririm. Büyüdüğüm evi falan göstermek isterim size. Her neyse bizim o sokakta bir tane direk var. Böyle yeşil bir ev var. Yeşil evin önünde böyle bir direk var. Orada hep saklambaç oynardık böyle. Kafamızı koyarak sayardık falan. O an gözümde o canlandı. O küçüklüğüm işte çocukluğum canlandı orada. beş altı yaşında saydığım zamanlar, arkadaşlarım saklandığı zamanlar, işte babamı beklediğim zamanlar falan bayağı duygulanmıştım. Ondan sonra ben o zaman Kırmızı Toprak'a taşınmıştı ailem. Sonra ben de Kırmızı Toprak'a gittim falan. Ondan sonra ben böyle bir sokak hayatına çok alıştım. Hani sokak benim ailem olmaya başladı. Böyle sürekli sokaktaydım. Sokaktan arkadaşlarım olmaya başladı böyle. Yurttan böyle arkadaşlarım. Hepsinin, hepsinin ailesi yok falan, böyle sokakta falan kalıyorlar. Ondan sonra ben de sokaklarda falan kalmaya çok başladım. Ondan sonra işte e, tabii okula falan da gidiyorum. Sabahları eve gidiyorum. Hani ailemin evine gidiyorum. Üstümü değiştiriyorum. Akşam direkt hani üstümü değiştirip direkt çıkıyorum. Hani hiç onların yüzünü görmek yok, o yok, bu yok. Sadece oraya gardırop olarak kullanıyordum yani kıyafetlerimi. Ya da en son geceleri bir şey olmadığında ay, ay arada, arada bir gidiyordum eve kalmaya falan. Hani iyice kopmuştum aileden. Böyle kafama göre takılıyordum. İşte okula, okuldan kaçıyordum. Bir sene okula gitmedim, geri bıraktım, geldim falan filan derken eğlendim, tozdum, bir sürü suçum falan da oldu. Kavgalara karıştım, bir sürü şeyim oldu. Çok geçmişim, çok kötü bir hayatım var. Her neyse arkadaşlarım vardı. İnşaatta falan yatıyorduk strafor üzerinde falan.
Ondan sonra işte okuldayım bir gün. Hani bu kadar çok şeyim var. Artık anlatacak o kadar çok şey var ki anlatamıyorum şu an. Hani bir arkadaş, bir de o sokakta kaldığım arkadaşlarımın ailesini anlatayım. Kimisinin annesi babası yok, hiç tanımamış. Yurttan çıkmış bir çocuk, on sekiz yaşında işte yurttan çıkıyor. Ondan sonra birimizin işte e, annesi kanserden ölmüş. E, birimizin işte hiç işte annesi babası ayrılıyor. Birka-, birkaç kardeşi yurtta, birkaç kardeş, bir, bir kardeş ölmüş, diğerleri falan. Biri başka yerde, biri cezaevinde falan. Böyle bir arkadaşlarım vardı yani. Hepimizde bir sıkıntı vardı. Böyle işte dört beş kişilik biz sürekli inşaatlarda kalırdık. yirmi beş kuruşluk petidoyu beş kişi bölüştüğümüzü biliyorum. Poğaçacıya gidip abi çıkma poğaçam var mı diye sorduğum günler oldu. Ben inşaatta da çalıştım. İşte garsonluk da yaptım. İşte kuaförde de çalıştım. Bir sürü meslek yaptık hepimiz. Hepimiz bir yerde çalışırdık. Akşam oraya geldiğimizde hepimiz işte cebimize ne kadar para verse giderdik mesela pasta alırdık kendimize. Kutlardık. İnşaatta strafor üzerine yatıyoruz. Pasta alıp eğleniyorduk. Poğaça alıyorduk işte. Poğaça yiyoruz ya her gün. Döner yiyorduk o gün mesela paramız olduğunda falan. Böyle bir hayatım vardı. Yani o kadar çok şey yaşadım. O yüzden dolmuştum. Okula da gidiyordum ayrıca. Yani sabah böyle saat yedi sekiz gibi giderdim. Üstümü değiştirdim annemlerin evde. Annemler uyuyor falan. Annem işte uyuyor ya da işte olurdu. Kardeşlerim okula gitmiş olurdu, ablam falan. Ben de işte üstüm kimse yokken üstümü değiştirip direkt çıkardım evden. Ya kimlikle açardım ya da anahtar oluyordu hep şeyde, saat şeyin içerisinde, kapının önünde. Üstümü değiştirip giderdim böyle okula. Bir gün o kadar çok doldum ki buraya not yazdım. Bir gün kendime söz verdim bu notta. Dedim ki şöyle özetleyeyim size. Yazıyorum böyle. Zaten derste de hiç sevmezdim. Pek fazla ders dinlemezdim. Keşke dinleseydim, belki daha iyi yerlere gelirdim. Böyle avukat olurdum, doktor olurdum falan. Her neyse şuraya, buraya yazdım. Dedim bir gün dedim benim de düzgün bir ailem olacak. Yani annemi babamı barıştıracağım. Sürekli hep anneme derim bak ben daha iki, dün bile dün mü konuştum? Dün bile dedim anne, annem İnegöl'deydi işte. Dedi ablamlar Eskişehir'e gidip geliyor. Dedim ki babamla barış falan filan böyle. Çok isterdim böyle. Çünkü hani hiç annem, ben, babam, ablam, kardeşim hiç böyle beşimizin olduğu bir oturup televizyon izlediğimiz bir anımız yok. Bir piknik anımız yok. Bir aile olarak bir anımız yok. O yüzden buraya yazdım, dedim ki kendime söz veriyorum bir gün o kadar iyi yerlere geleceğim ki ailemi de, aileme de ben bakacağım. Aileme de para göndereceğim. Aileme de bakacağım. Ailem de çok iyi yerlere gelecek. Ablam okuyacak, kardeşimi okutacağım. O ikisi de iyi yerlere gelecek. Ablam oku, okudu, bitti okulu. Ee, mütercim tercümanlık okudu. Kardeşim hala okuyor. Ailemin her zaman yanında olacağım. Her ne olursa olsun. Babama da bakacağım, anneme de bakacağım. Ve bir gün başarabilirsem de onlarla beraber yıl ne kadar olursa olsun, isterse annemler yetmiş seksen yaşında olsun. Yine de bir gün televizyon karşısına geçip annem, ben, ablam, kardeşim, babam, beşimiz bir televizyon karşısına geçip bir televizyon izleyeceğiz. O, işte babam haber kanalı açacak. Annemle kavga edecek. Annem diyecek ki bir dizim var, kumandayı ver. Ben diyeceğim ki çizgi film. Bunun hayalini kurmuştum. Burada yazıyor. Ondan sonra İşte pikniğe gideceğiz. Böyle bir şeydi yani. Ne oğlum, ben nereden geldim bunları anlattım ya. Ama çok cidden bu benim için çok değerli bir kağıt ya. Baksanıza sararmış, yanmış falan, yırtılmış. Tabi bu üstü kabataslak anlattığım bir hikayem tabii. O kadar çok geniş ki hikaye. O kadar çok şey yaşadım ki annem yaşadığı, ben yaşadığım, babam yaşadığı falan. Ben sokaklarda kalırken falan neler yaşadım. Yani öyle. O tarz. Ondan sonra da bir tane film izledim, tamam mı? Film izlemiştim. Aşk mektubu yazmıştım. Bir gün böyle e, hep ne hayal kurarım. Siz de küçükken kurmuşsunuzdur. Hani şey hayalleri kuruyor mu, kurmuşsunuzdur belki. İşte okulda sınıftayken birden böyle işte dersteyken işte şuradan bir tane hırsız girse, biri girse ya da suikastçı girse, işte katil girse, birine silah dayasa, sevdiğim kıza dayasa şuradan ya da kardeşime dayasa, ben gitsem arkadan onun kafasına vursam, kurtulsa, kurtarsam, bütün okul beni kahraman olarak görse falan. Çocukken sizin de belki şu an bile öyle hayalleri olan vardır. Hep böyle hayallerim var. Sokakta yürürken falan bir şey olsa, bir kadının bir şeyini çal, biri çalsa gitse, onu yakalasam, kahraman olsam diye. Her neyse. Benim de böyle bir aşk hikayesi yazdım. Tam bir tane film izlemiştim. Orada bir tane adam balkonda böyle aşkla alakalı bir şey anlatıyor, tamam mı? O bunu yazdım. Dedim ki bir gün böyle çok kalabalık bir yerdeyken falan, işte çok kalabalık bir insan varken, işte canlı yayın hiç aklıma gelmez fenomen olacağım. İşte dedim ki böyle herkes kalabalıkken bir kürsüdeyken okulda olsun ya da başka bir yerde olsun bu aşk hikayesi anlatmak istiyorum falan derdim hep kendime. Hani bunu okuduğumda çocukluk aklı işte şey diyordum. Bunu okuduğumda işte insanlar beni oha çocuğun aşkla alakalı konuşmasına bak falan diyecekler diye düşünüyordum. Ama bunu benim yazım, benim bulduğum bir şey değil yani. Bir tane filmde e, bir adamın söylediği bir şey yani. Okuyayım size. Biraz hafif hatırlıyorum ezbere falan. Biraz biliyorum da yazım da kötü olduğu için tam yanlış okuyabilirim, kusura bakmayın. Okuyorum. Aşk kovalamaktan çok kaçmaya, görmekten çok özlemeye, dokunmaktan çok düşlemeye, Dur. Aşk kovalamaktan çok kaçmayı, görmekten çok özlemeye, dokunmaktan çok düşlemeyi sever. Öyle haindir ki bu aşk, nerede imkansız varsa gider onu sever. Aşk üzerine her şey söylenmiştir ama herkes tarafından değil, şairler ve yazarlar takımından söylenmiştir. Onlar onlar aşkı anlamak için bu kelimelerden hep medet ummuşlardır. Yanlış, ters. Sözlerden çok gözlerdedir aşk. Aşkı anlamaya çalışmak en büyük hıyarlıktır lan. Kim anlamış ki sen anlayacaksın? Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya o namussuz aşk. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir işte. Bu kadar. Bilmem anlatabildim mi?
Böyle bir şey. Bunu her zaman böyle çok kalabalık bir yerde söylemek isterdim. Böyle bir kürsüde olsun, bir yerde falan olsun. Bunu yazmıştım. Sonra başka aşk mektupları falan var mı böyle? Çok severdim ben böyle şiir bir şey yazmayı falan ve fark ettiyseniz bazen böyle yayınlarda falan hep böyle bir iltifatlar ediyorum ya. Bir bilindik iltifatlar ediyorum ama bazen böyle çok farklı bir yerlerden bir iltifat çıkartıyorum. Bir yerde duymamış iltifatlar falan ediyorum. Böyle sürekli söz üretmeyi, aşk ben işte şair gibi şiir yazmayı falan değil de böyle anlık böyle aşkla bir, bir, bir şeyle alakalı bir hikaye yazmayı, anladın mı? Böyle aşkla mesela uyumlu bir şi- şiir değil de ya da şarkı değil de böyle hikaye yazmayı ya da işte böyle anlık iki satırlık böyle iltifat etmeyi falan çok severim. Böyle hep yazarım falan böyle. O yüzden o zamanlar yazmışım böyle şeyler falan. Evet Servet abi. Evet iz- izleyenler var. İstanbul'la alakalı bir film, diziydi herhalde. Onu görmüştüm. Servet diye birisi söylüyordu buna. O zaman şey yapmıştım. Böyle bir şey. Böyle bir sözlük. Bu. Bundan hiç yanımdan ayrılmam. Bundan o değil normalde. Bu iki yüz senedir falan bende duruyor da bu yıllardır var. Cüzdanımda falandı. Bu cüzdanı bunun için saklıyorum sürekli yanımda. Bu not için. Bunu gerçekleştireceğim. Bazısını gerçekleştirdim. Aileme destek çıkıyorum. Gücüm yettiği kadar işte. Kazandığım paraya göre aileme gönderiyorum falan. Kendime bakıyorum. Gönderebildiğim kadar aileme gönderiyorum. İşte babam, babam olsun bir şey olduğunda babama gönderebiliyorum, anneme falan. Bunu yapıyorum. Şu an tek hayalim kaldı. Şu an tam düzenimiz yine oturmadı. Annemler İnegöl'e taşındı. İşte ablamlar sürekli şeye gidip, Duygu teşekkür ederim. Ablamlar sürekli Eskişehir'e gidip geliyor. Babamın yanına geliyorlar. Ondan sonra bütün aile, bütün her şey tanıdık, bütün herkes Eskişehir'de. İnegöl'de bir teyzemler falan var. Annem şimdi te- İnegöl'de. Ablamlar gidip geliyor falan. Belki ileride tekrar değişebilir düzenimiz. Belki annemleri ben yanıma alırım ya da annemler tekrar Eskişehir'e taşınmak ister. İşte o olur bu olur, şu an tam düzenimiz oturmadığı için bunları yapamıyorum. Son bir şey kaldı. Annem babam barışmasa bile şunu yapacağım yani. Annem, annem babama diyeceğim ki bunu benim, benim için çok görmeyin. Ben bunu küçüklüğümden beri istiyorum. Alacağım bir gün annem, babam, ben, kardeşim, ablam. Televizyon izleyeceğiz. Ondan sonra pikniğe gideceğiz. Böyle bir anımın olmasını istiyorum yani. Böyle bir anım yok. Yani var tabii. Eski küçüklük fotoğraflarımız falan var. Onlara bakıyorum da çok küçüktüm. Hatırlamıyorum, böyle pikniğe falan gitmişiz. İşte fotoğraflarımız falan var ama hatırlamıyorum. Bir de bende hafızamda şöyle bir şey var. Ben altıncı sınıfımı hatırlamıyorum. Arkadaşlarım falan hatırlamıyorum. beşinci sınıfı, üçüncü sınıfı, hele birinci, ikinci sınıfı hiç hatırlamıyorum.
yedinci sınıfımı hatırlıyorum. Böyle yurttaydım işte. Ee, nerede okudum ben? Çamlıca'da okudum. Emek Mahallesi'nde falan okudum böyle. Hayal meyal hatırlıyorum ama hiçbir sınıf arkadaşımın ismini hatırlamıyorum. Bir iki tanesini hatırlıyorum böyle. Ondan sonra sekizinci sınıfımı hayal meyal hatırlıyorum. Çünkü niye hayal meyal hatırlıyorum? Bir dönem yurtta kaldığım için bir dönem başka okuldaydım. İkinci dönem başka okuldaydım. Ondan sonra küçüklük travmalarım vardı tabii, aileyle alakalı olsun. Ondan sonra sokakta bilmem ne o bu falan. O yüzden çok her şeyi hatırlayamıyorum. Ondan sonra lise biri falan tabii hatırlıyorum. Lise bir, lise iki, lise üç, lise dört falan. Onları hatırlıyorum. Benim hafızada sıkıntı var. Benim de isim bile hafızasında sıkıntı var. Onları falan hatırlamıyorum. O yüzden küçüklüğümde böyle beş altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında falan gitmişliğimiz var herhalde bizim. Çünkü fotoğraflarımız falan var evde böyle babam, annem, ben, annem, ben, ablam falan. Pikniğe mikniğe. Hatırlamıyorum ama. Bilal teşekkür ederim. İşte bakın benim sinirlendiğim şey ne biliyor musunuz? <clears throat> Kimse bu ekran karşısında işte biz tabii böyle mutluyuz, eğleniyoruz. E, ekran karşısında şey gözüküyor işte bunlar fenomen, bunlar mutlular işte, bunlar kazanıyorlar, bunlar şunu yapıyorlar, tanınıyorlar falan diye düşünüyorlar. Ama hiçbir zaman herkes kamera karşısında görüyor. İnsanların neler yaşadığını, nasıl nerelere geldiğini, ne yaşadığını ve şu an bile ekran karşısında böyleyken insanların şu, şu anki hayatında bile neler yaşadığını kimse bilmiyor. İşte bunun, buna çok sinir oluyorum bak. Her ne kadar biz tartışsak da kendi aramızda onlar bunlar kavgalarımız olsa da kimse kimsenin ne yaşadığını bilemez. İşte hep insanlar şu göze bakıyor işte sosyal medya fenomeni, ha şu şöyle işte TikTokçu Allah belasını versin, yok şöyle yok böyle işte, yok anasının babasının evinde oturuyor işte iki tane video çekiyor günde, atıyor geçiyor, para kazanıyor, bunlar şöyleler böyleler falan diye düşünüyorlar. Ama kimse içeriği bilmiyor. Ben şahsen şu, şunu deselerdi bana şunu seçerdim yani. Annen baban olacak, düzgün bir hayatın olacak, düzgün bir ailen olacak ama zengin olmayacaksın ya da paran olmayacak ya da aç kalacaksın ya da fenomen olmayacaksın deselerdi ben o hayatı seçerdim. Anladınız mı? Hani annemle babamın yan yana olduğu, işte benim de o hayatta olduğum, giderdim çalışırdım, gerekirse inşaatta çalışırdım, gerekirse günde bir öğün yemek yerdim, sadece kuru ekmek soğan yerdim ama o hayatı yaşamak isterdim. İşte kimse bunu bilmiyor, kimse bunu anlamıyor. Çoğu TikToker'ın böyle hayatları var. Kimisinin ailesi ailesi yanında ama kimisi yine de böyle e, Dilara İzlesi teşekkür ederim. Kimisi ailesi olmasına rağmen mutsuz olanlar var. Kimisi ailesinden kaçan var ya da işte benim gibi bu böyle hayat yaşayan var. Kimisinin annesi babası beraber ayrı kavga edenler var. Hani çoğu insanın böyle hayatları var. O yüzden lütfen insanları kılıfına göre, dış görünüşe göre hiçbir zaman yargılamayın. Biri küpe takıyor diyor ki ibne. Biri saçını boyuyor diyor ki işte şöyle böyle. İşte biri saçına bir şey yapıyor bilmem ne. Hani insanları dış görünüşte hiçbir zaman yargılamayın. Bak mesela çoğunuz şu an şu, şunu çıkarmasaydım ben yanlışlıkla işte oraya baktım, o sıra notu gördüm. Çıkardım notu okuyacaktım. Birden kaptırdım kendimi, anlattım gitti böyle.
Şunu yapmasaydım mesela benim daha tamamını bile bilmiyorsunuz. Bu kadar çok iyi bilemeyecektiniz. Mesela önceki yayınlarda böyle az buz söylediklerim oldu ama bu kadar ince detayına kadar anlattığım olmamıştı. Mesela benim hayatım bu kadar böyle bir olduğunu bilemeyecektiniz. Bazıları böyle dış görünüşten hala işte yok TikTokçu, yok böyle, yok şöyle. Kimse bunu bilemeyecekti mesela. Benim hayatımdan daha kötü hayatlar da var. En azından benim annem ve babam beraber olmasa bile, benim bir anım olmasa bile yaşıyorlar, anladın mı? Kimisinin ailesi, annesi babası yaşamayan insanlar da var. O yüzden hiçbir zaman dış görünüş olarak insanlara saldırmayın. Mesela hani insanları linçleyenler oluyor böyle, insanları kötü görenler oluyor, TikTokçulara sallayanlar oluyor. İnsanlar bunları gördüğünde üzülüyor. Bir de ayrıyetten kendi özel hayatında ailesiyle alakalı sıkıntılar var. Onları da kafasına takıp üzülüyorlar. Anladınız mı? Sonra böyle kötü yorumlar yapıyorlar. Onlara da üzülüyorlar. Ondan sonra kendi aile arası, kendi ailesi, takipçileri arasında kavga edilenler oluyor. Onlarla uğraşıyor. Onlara da üzülüyorlar. Kendi normal şu anki rutin hayatında geçirdiği şu an sıkıntıları falan oluyor. Belki borcu harcı var. Belki bir sıkıntıları falan var. Belki başka şeyler var. Bunlara da kafaları takıyorlar, üzülüyorlar. Ondan sonra bu kadar çok tanınıyorsun, bu kadar çok seni seven insanlar var. Onların da dertleri var. Onların da mesajlarını görenler var. Onlara da yardım ediyorsun. Onların dertlerini de dinliyoruz. Onların derdine der, derman olmaya çalışıyoruz. Olamadıklarımız da var. Bunlar da bizim kafamızda. Bunlar da bizi dolduruşa getiriyor. Bunlar da sin bunlar da sinirlendiğimiz olaylar oluyor, üzüldüğümüz olaylar oluyor. Bir de üstüne kendi aramızda tartışmalarımız, didişmelerimiz var. Tabii bunlar artık böyle çok şey gelmiyor da bana. Hani normal geliyor artık. Bunları çok kafama takmıyorum. İşte bunlar oluyor. Hani o yüzden dış görünüş olarak yargılamalarını istemiyorum işte. Sürekli üstüne geldikçe insanları anlayamazsınız. Ben, herkes kendinin derdi var sanıyor, anladınız mı işte? Herkesin kendine göre bir derdi var. Herkes kendi derdini kendi derdin kendine göre görüyor ve herkesin derdinden büyük görüyor her zaman derdini. Ben de yıllarca kendi derdimi kendimden büyük görürdüm ama ben sonra o çocuklarla beraber sokakta işte yurt çocuklarıyla beraber büyümeye başladığımda onların derdini gördükten sonra kendi derdim bana dert gibi gelmemeye başladı. Ondan sonra şunu öğrendim. Hiçbir zaman bir insanın kendi derdi kendinden büyük değildir. Başka büyük dertler de vardır. O zaman o yüzden her zaman kendi şu an bulunduğun derde şükredeceksin. O yüzden buradan sesleniyorum. Kimse kimseyle uğraşmasın. Yani herkesin bir hayatı var, herkesin bir derdi var. Ben de kimseyle uğraşmak istemiyorum ama insanların bir sinir şeyi vardı. Şuraya, şurama geldim mi ben de patlıyorum. Hani ben de her şeyi unutuyorum. Ben de insanlarla uğraşmaya başlıyorum. Benimle uğraşan insanları ben de benim kalbimi kırıp, kırıp beni üzmeye çalışan insanları ben de kalbini kırıp üzmeye başlıyorum. Ben de kinleniyorum tabii, ben de insanım. Sinirlenirim böyle şeylerde falan ama ben çok sabırlıyımdır. Şuraya kadar gelir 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 gelir. En son patlarım ama çok fena patlarım. O yüzden patlamamaya çalışıyorum. İnsanlara da buradan sesleniyorum. Kimse kimseyle uğraşmasın. Kimse kimsenin üzerine gitmesin. Ben de kimsenin üzerine gitmek istemiyorum. Kimse de kimsenin üzerine gitmek istemez tabii ki de. Herkesin bir kötü bir hayatı var. Üf, nerelere geldi konular ya. Ulan Korelilere benziyorum lan saçlarıma bak. Dümdüz buraya gelmiş buradan böyle. Ah kolum. Kırılıyordu lan kolum. La kolum kırılıyordu la kolum. İlk aşklar vardır ya hani kalbinin köşesinde.
Roman kızı teşekkür ederim. Ya sen teşekkür ederim. Bir gün ay bir gün Eskişehir'e gideceğim. Büyüdüğüm sokağa gideceğim. O sokağa böyle çekeceğim videoyu, anlatacağım. Nerede ne yaşadım, nerede ne oyun oynadık, nerede hangi arkadaşım var, evlerine gideceğim. Belki hala orada duranlar var mı, onları göstereceğim size. Yaşadığım, büyüdüğüm sokağı göstereceğim. Büyüdüğüm evi göstereceğim. Büyüdüğüm ev nasıldı biliyor musunuz? Bir bina böyle üç dört katlı. iki üç katlı olabilir. Normal yani böyle bir rezidans gibi bina değil yani. Normal bir bina, böyle eski bir bina. En alt katında normalde orası ev olmaması lazım. Orası bodrum kat. Bodrum katı ev, eve çevirmişlerdi. Yani biz orada kalıyorduk. Öyle bir evde oturuyorduk. Bayağı fakirdik yani. Ee, bodrum kattı böyle. Size eve de gireceğim, göstereceğim. Ben yıllar sonra oraya gittiydim işte. Benim arkadaşımın o bina bizim bir aile apartmanı, anladın mı? Bir tek biz vardık. Diğerlerinin hepsi akrabaydı. Ondan sonra benim arkadaşım amcası vardı. Biz oradan taşındıktan sonra amcası yerleşmiş oraya. Bodrum katı ev mev yapmış. Orada o yaşıyor falan. O evi göstereceğim size. Ee, o yaşadığım, büyüdüğüm evi göstereceğim. Ondan sonra o sokağı göstereceğim. Ondan sonra oradan taşındıktan sonra gittiğim yeri de göstereceğim. Sonra büyüdüğüm yurda gideceğim size. Büyüdüğüm yurdu göstereceğim. Ondan sonra öbür gittiğim bir sene kaldığım yurdu göstereceğim. Ve en sonda bu hayata gelmeden önce son yaşadığım mahalle işte. Sokaklarda yattığım mahalle göstereceğim. Yattığım inşaatları, yıkık dökük evler vardı. Hala oraya ev yapılmadıysa oraları göstereceğim size. Kırmızı toprağa girip. Bunları çekeceğim. Böyle bir tane günlük bir vlog yapacağım. Bunu çekeceğim size. Anlatmak istiyorum hayatımı. Hmm, belki senle, senle, senle. Bir gün de evlenirsem, küçükken kendime bir söz vermiştim. Bir gün evlenirsem, çocuğum ne kadar şımarırsa şımarsın fark etmez. Ne istiyorsa hepsini yapacağım. Çünkü küçükken o kadar çok şey istedim ki e, dile getiremedim. Bazılarınız da çok istemişti. Dile getirmişsiniz anneniz babanız. Anne şunu al bunu al. En azından dile getirebilmişsiniz. Almasa bile dile getirebilmişsinizdir. İşte benim dile getirebileceğim bir aile yoktu, anladınız mı? Sürekli sokaktaydım, orada burada olduğum için dile bile getiremiyordum. Hep içimde kalıyordu. Kendi kendime söylüyordum yani. Hiçbir zaman dışarı söyleyemedim. Ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Sürekli o, Özgür bana kumandalı araba aldığında çok mutlu olmuştum. Sürekli evde oynuyordum falan. Niye mutlu oldum? Çünkü hiçbir kumandalı arabam olmamıştı. Sürekli hani oyuncak böyle severim böyle kumandalı araba olsun, o olsun, bu olsun.
Küçükken hep istemiştim ama hiçbir zaman birisine söylememiştim. Şunu istiyorum, bunu istiyorum diye hep kendi kendime söylemiştim. İçime söylemiştim. O yüzden bir gün evlendiğimde, bir gün çocuğum olduğunda eş, eşime o kadar iyi davranacağım ki yani ona istediği her şeyi alacağım. Çocuğuma istediğim her şeyi alacağım. Eşimle tartışmam olsa bile çocuğumun karşısında yapmayacağım bunu. E, odada yap olur, şey olur, bu olur. Çocuğumun yanında yapmayacağım. Çocuğum ne isterse yapacağım. İster, istediği kadar şımarık olsun. İstediği o zaman istediği her şeyi yapacağım. Ona diyeceğim ki istediğin her şeyi bana söyle. İçinde kalmasın. Çocukluğunda yaşasın. Kendi yaşa- yaşayamadığım, kendi içimde yaşatamadığım çocukluğum, evlendiğim zaman çocuğuma yaşatacağım. Siz de kendinize ders verin. Ay kendinize ders diyorum. Kendinize söz verin. Yapamadığınız, şu an çocukken yapamadığınız şeyler varsa hepsini bir not alın. Bir gün evlendiğinizde yapamadığınız şeyleri çocuğunuza yapmaya çalışın. Bu yüzden okuyun. Bana hep büyüklerim derdi, buramdan girer buramdan çıkardı. Okuyun okuyun derler. Ya püf falan derdim. Böyle çıkarım sokağa gez, eğlenmemi gezmeme bakardım ama bu eğlenmeler gezmeler bir yere kadar. Bakın ben çocukken eğlendiğim gezdiğim bir hiçbir arkadaşım şu an yanımda değil. Hiç kimse yanımda değil. Ve şu an sosyal medyada olduğum için çoğu arkadaşlıklara güvenemiyorum. İnsanlar hani menfaat için mi yanımda, işte bunun şunun bunun için mi yanımda. O yüzden okuyun, doktor olun, bir şey olun, bir mesleğiniz olsun ki çünkü evlendiğiniz zaman çocuğunuz olduğunda mesleğiniz olsun ki cebinizde paranız olsun ki çocuğunuz sizden bir şey istediğinde yapabilin. Paranız bir şeyiniz olamazsa, iyi bir hayatınız olamazsa çocuğunuz sizden bir şey istediğinde siz